Evet Türk dünyası ünitesine devam edelim. Devletlere başlamıştık. Asya'nın devletine başlamıştık önceki sunuda. Şimdi bakalım hangi devlet varsa da Göktürkler. Tabii ki Orta Asya'da kurulan devletlerle devam ediyoruz. Göktürkler. Şöyle bir görsele baktığınızda Göktürklerin bayrağını görüyorsunuz. Evet ve Göktürklerin nerede olduğunu e, sol üst köşede Yine aynı şey. Ben size söylemiştim aslında. O kurulan devletler aslında hep aynı coğrafyada, aynı bölgede ve aynı başkent çevresinde kurulmuşlardır. Bakalım Göktürklerle ilgili ne bileceğiz? Kök Türkler diye kitaplığınız güncellemiş bu kavramı. Köktürklerin kurucusu ve kuruluş hakkında bilgi verirsek bakalım neymiş? Çinliler Tuiku Orhan, Orhan kitabı elinde ise köktek olarak geçer. Kurucuları bu min kandır. Yani yazılılarda da kalkıp size tuyiku şeklinde ya da hatta ÖSYM sorularında kaynak kitaplarınıza da e, sorulacağını sanmıyorum ama biz bu konuları verirken, daha ben bu konuları verirken her yönüyle düşünür veririm. Eksik bilgi bırakmak istemem. Özellikle hem KPSS'ciler faydalansın hem ÖSYM'ciler faydalansın. Dolayısıyla hem de yazılıya hazırlık olanlar ya da haz, yazılıya hazırlananlar faydalansın. E, dolayısıyla fazla bilgiden ki çok fazla da değil fazla bilgiden çok fazla zarar çıkmaz. Evet Çinler Tuyuk derlerdi. Orhan kitabelerinde ise kök Türk olarak geçer kurucuları Bumin Kağan'dır. Evet kurucularını görselde de gördünüz. Yakışıklı oldukça asaliyetli bir adamı gördünüz Bumin Kağan arkadaşlar. Peki nasıl kurulmuşlar? Hikayesi geldi şimdi karşınıza. Avarların hakimiyetinde demircilik yaparlardı. 546'da Avar hükümdarı çıkan bir ayaklanmayı ki Töles'ten isyanı işte Töles'lere o yüzden bir önceki sunumda yer verdi kitabınız bastırmak için Bumin Kağan'ını görevlendirir. Bumin Kağan Asane sülalesindendir. Türk mitolojisinde efsanevi dişi kurttur Asena. Asıl Açina'dır. Asena sülalesini ya da Açina'yı duymuşsunuzdur daha önce bu Türk tarihinin en şöhretli, en savaşçı sülalesidir. Ayaklanmayı bastırır. Sonrasında avar hükümdarı ile eşit olduğunu göstermek için kız e, kızıyla evlenmek ister. Bunun üzerine hükümdar siz bizim adi kölelere misiniz? Nasıl olur da benden kızımı istemeye cesaret edersin der. İşte burada ipler kopar. Arkadaşlar avar hükümdarı ki avar devleti vardır. Avar hükümdarı bir isyanı bastıramıyor. Töleslerin isyanını. Şimdi bir isyanı bastıramayınca o dönemin savaşçı e, kabilesinden. Ee, ve başında bulunan Bumin Kağan'dan yardım ister. Bumin Kağan oldukça savaşçı bir gelenekten gelir. Yani bir e, savaşçı bir sülaleye de aittir. Aşina sülalesine de aittir. Bumin Kağan kabul eder. Ama Bumin Kağan'ın demek ki aklında yatan farklı bir şeyler vardır. Ben bu insanı bastırırsam e, kendimi krallı eş diye görebilirim. Ki bastırır şiddetle. Çok kanlı bir şekilde bastırır. Ardından da haddini aşar ve çıkar avar hükümdarın karşısına kızını ister. Tabi avar hükümdarı buna çok şiddetle Cevap tepi gösterir der ki hop der ya ne yapıyorsun kardeşim sen sen benim kölemsin der sen nasıl olur da benim kızımı istersin der İşte bu da tabii ki kızının verilmemesi üzerine e, ne yapar e, hemen güçlerini toplar bunu bir bahane olarak görür, savaş bahanesi olarak görür ve avar hükümdarını tahttan indirir. Ne diyoruz? Devam edelim okumaya, doğaçlama konuştuktan sonra. Bunun üzerine kendisini bölgede güç olarak gören ancak tanınmayan Tabgaçların prensesiyle eğlenir ve aldığı destekle de avarları yener ve merkezi ötügen olmak üzere devleti kurar. Evet, avar hükümdarına karşı saldırırken yalnız değildir. Tabgaç kavmi vardır. Bu da bir Türk kavmidir. Ondan destek alır ve biz bu avarları yıkalım. Burada kendi devletimizi kuralım. Zaten Avar hükümdarı aciz. Yani hiçbir şeyi bir isyanı bile bastıramıyor, yönetemiyor devleti. Ve bize de kendi soydaşları olmamızla rağmen köle muamelesi yapıyor. Der ve Avarları yener gerçekten de merkezi Ötügen olmak üzere ben size söyledim ötügenin önemini. Ötügen olmak üzere devleti kurar ve kendisine verilen ünvan arkadaşlar İl kağan ünvanıdır. İl neydi? Eski Türklerde devletti. Devletin kağanı, devletin hükümdarı. Evet tarihte İl kağan ünvanını alan kimmiş? İl kağan ünvanını alan Bumin kalmış diyoruz. Evet devam edelim bakalım. Kuruluş hikayesini çok kısa söyledik. Uyarımız varmış. Neymiş uyarımız? Devletin batı kanadını da Yabgu ile kardeşim istemi yönetir. Devlet yönetiminde Yabgu'nun ne anlama geldiğini söylemiştim size. Fazla burada uzun uzun durmayacağım. İstemi bunun Bumin Kağan amcasıdır ve Yavgu ünvanıyla Batı'yı yönetir. İkili teşkilat vardır Türk devletlerinde onu söylemiştik size. İkili teşkilat gereği devletin Batı kanadına yollar istemeyi. Peki uyarımız varmış bir uyarımız daha. Eski Türklerde hükümdar devamı doğuda otururdu. Sebebi gök tanrı inancıdır. Bunu size söylemiştim. Eski Türklerin doğuda oturması, gök tanrı, güneşi kutsiyeye kutsal olarak görmesi. Bunun nedeni de gök tanrı inancına inanmaları diye söylemiştim. Gelişmeler şöyle bir bakalım. Bakalım Göktürklerle ilgili gelişmeler nelermiş. Batı Hunlarından sonra Orta Asya'da kurulan, siyasi birliği kuran ilk devlettir. Bumin Kağan'dan sonra Kolu Kağan geçer. Onun kısa süre sonra ölümüyle Mukan Kağan geçer. Arkadaşlar devletlerin, Türk devletlerin en azından bilinen hükümdar isimlerini bilmenizde fayda vardır. Çünkü böyle bir soruyla karşılaştığınızda yapmanızı gerçekten çok zordur. Tamamen ezbere dayalıdır çünkü. Evet. Peki hangi isimler şimdilik? Bumin Kağan, Kolu Kağan ve Mukan Kağan diye şimdilik sıraladık arkadaşlar. Evet. Demek ki Türk tarihinde ikinci kez Orta Asya'da siyasi birliği kuran devlet kimmiş? Göktürklermiş. Ama bu birinci Göktürk olacak. Haberiniz olsun. Çünkü bir gö Göktürk devleti aynı coğrafyada daha kurulacak. Ona da biz ikinci Göktürk devleti diyeceğiz. Peki bu Min Kağan'dan sonra Kolu Kağan geçer. Kolu Kağan e, dönemiyle ilgili ne kitap yer vermiş ne de kaynak kitapları yer vermiş. Çok fazla bir e, gelişme olduğunu sanmıyorum. Dikkate değer bir gelişme olduğunu sanmıyorum. Ama ben birkaç e, savaşı dönemindeki birkaç savaşı, destansı savaşı okumuştum. Mukan Kağan'a bir bakacağız arkadaşlar. Kolu Kağan'dan sonra geçen Mukan Kağan'a bir bakacağız. Mukan Kağan dönemi Göktürklerin en parlak dönemidir. Nasıl ki Asya Hun Devleti'nde en parlak dönem Metehan dönemi ise Göktürklerde de en parlak dönem Mukan Kağan dönemidir. Amcasıyla devleti yönetti. Bu dönemde doğuda Mançurya, batıda İran'a kadar genişledi diyoruz. Amcası kimdir? İstemidir. İstemi yavgu halen sağlıklıdır, yaşlıdır fakat dinçtir ve devletin batı kanadına yönetmeye devam etmektedir. Bilgimiz varmış bakalım bilgimizde ne var? İstemi yavgu. İpek yolu denetimi için Sasanilerle Akunlarla mücadele etti. Sasanilerle Akunlara karşı ittifak yaptı. Bir süre sonra Sasanilerle ilişkileri bozulunca Sasanilerle karşı Bizans'la ittifak ettiler. Yani devletler yani çıkaracağınız yorumdan bahsediyoruz. Bunlar hikaye olsun diye anlatmıyoruz. Ee, buradan yargı çıkaracaksınız, yorum çıkaracaksınız. Devletler menfaatleri gereği düşmanlarıyla da dostluk kurabilirler ya da dostlukları düşmanlığa çevirebilirler ve anlık gelişmeler de olabilir bu. Bugün dost olduğunuzda yarın düşman olabilirsiniz. Çünkü devletler arasında dostluk ebedi değildir. Ee, menfaat üzerine kuruludur diyoruz. Dolayısıyla burada onu anlatmaya çalışmış. Mesela e, İslami e, İpek yolu mücadelesi için Sasanilerle işbirliği yapmış kime karşı? Akunlara karşı ama zamanla Sasanilerle de ilişkisi bozulunca bu defa Bizans'la ittifak yapmış kime karşı? Sasanilere karşı. İşte menfaatin getirdiği sonuç. Uyarımız varmış bakalım uyarımız neymiş? Mukankan döneminde ilk kez Bizans'a elçi yollanmış. Çok önemlidir bu. Bizans'a Türk tarihinde ilk elçilik heyeti gönderiliyor arkadaşlar. Evet, ilk elçi Bizans elçisi Mukan Kağan zamanında yollanıyor. Bizans'a elçi gönderildi Türk tarihinde Bizans'a gönderilen ilk elçilik heyetidir diye söyledik. Bilgimiz varmış, bilgimize bir bakalım. Orta Asya'nın Bizans'a ilk elçi gönderen devlet Göktürkler'dir. Evet. Köktürk elçisi manyak Bizans elçisi ise Zamarkostur. Elçi manyak diye e, e, meşhurdur bu diye şeyi ismi meşhurdur. Ee, okun yani okunduğu gibi şu anda okuduğumuz gibi yazılır ee, aslında internetteki sitelerde elçi manyak diye ee, zaten okunuşu o şekilde sanırım Bizans elçisi Zamakos'tur peki önemli mi bu hayır önemli değil tamamen bir genel kültür arkadaşlar devam ediyoruz Gelişmelere bir bakalım. Mukan Kağan'dan sonra yerine geçen Tapu Kağan döneminde Çin ile ticaret arttı. Türk soyları Çin'deki lüks hayata özendiler. Bir Budist misyoneri Çin'deki bu zenginliğin kaynağının Budizm e, olduğunu Tapu Kağan'a inandırdı ve Tapu Kağan Budist oldu. Hani ben size bir önceki sunuda şunu söylemiştim. E, Kurultay'da hüküm kağanların her dediği kabul edilmiyor. Mesela Tapu Kağan'ı örnek göstermiştim. Budizm'i kabul etmesine rağmen halkına kabul ettiremedi, Kurultay'a kabul ettiremedi. İşte o Tapu Kağan, bu Tapu Kağan'dır arkadaşlar. Peki niçin Budist oluyor? zenginliğe hayran kalıyorlar. Çin'deki zenginliğe hayran kalıyorlar. İşte o zenginliğin kaynağı olarak da Budizm görüyorlar. O yüzden. Devam ediyoruz. Bilgimiz varmış. Bakalım bilgimiz neymiş? Budizm ile ilgili bir bilgi arkadaşlar. Sanırım kitabınızda yok. Aramayın. Sadece ezber yapmayın diye e, Budizmi aldık. En azından bir ilişki kurabilirsiniz. Budizm kelimesi Batı dillerinde Buda'nın kurduğu dinin adı olarak kullanılmaktadır. Milattan önce 6. yüzyılda Hindistan'ın kuzey doğusunda doğan Brahman e, şekilciliğine ve kas sistemine karşı çıkmıştır. Budizmin kurucusunun asıl adı Siddhartha Gautama'dır ya da Gautama. Aydınlanan, uyanan anlamındaki bu onun lakabı olup e, Lakap gerçeği bulduğu ve aydınlığına inanıldığı için ona verilmiştir. Ya meşhurdur. Hani e, bu bir kralın e, raja'nın raja nedir? Raja Hindistan'da e, vali <laughs> yani il şehir devletlerinden birinin yani bir kralın valinin her neyse e, oğludur. Kendisi lüks hayatı bırakır. E, üzerine hiçbir şey almaz. Hatta yırtık elbiselerle yola çıkar. Gerçeği aramak üzere. Kafasında böyle bir düşünce vardır yıllardır. ve Bir incir ağacında oturur. O esnada düşüncelere dalar vesaire. İşte e, böyle bir hani düşünce e, silikülasyon sonucunda bir takım e, sözlerle e, ve oldukça da insanlık açısından mantıklı bir takım sözlerle kendisine gösterir. Dolayısıyla yani hikayesini okumanızı tavsiye ederim. Çünkü oldukça ilginçtir. E, ben sadece hani e, bir anahtar vermek istedim. Dolayısıyla orada işte e, kendisinin taraftarları da hızla büyüyünce tıpkı hani bir dinin, bir peygamberin e, mücadelesi sonucu taraftarlarının hızla artması gibi düşünün. İşte bu da da böyledir. Ama Budizm'in daha sonra amacından sapması, hani tıpkı Hristiyanlığın e, amacından sapması ve Allah şirk koşulması yani e, Hazreti İsa'nın da tanrı yerine konulması gibi düşünün. Budizm'de e, ya da Buda da aslında tanrı yerine konulmaya başlanıyor. Oysa Buda'nın böyle bir e, ne e, sözü vardır ne de e, miras bırakacağı bir e, önerisi vardır diyoruz arkadaşlar. Ama Hindistan'da bir din olduğunu bilmeniz yeterlidir ilk etapta. Devlet ikiye ayrılıyor. Bakalım Göktürk devleti. Haritada görüyorsanız de görüyorsunuz arkadaşlar batı yani haritanın batısında kalan kısım. Batı e, Göktürkler ve bir de doğu Göktürkler olmak üzere bakalım şimdi İstemi yap ölmesiyle yerine geçen oğlu Tardu, Tapu ve İşbara'nın kanını kabul etmedi. Tapu ve İşbara esas hükümdarın oğullarıdır. Tarrdu e, da istemi Yabgu'nun ölmesiyle yerine geçen e, Devletin Batı Kanadını yönetmek adına yerine geçen olur. fakat Tardu'nun e, amacı daha geniştir, hedefi daha büyüktür, hükümdarlığın tamamını almaktır. Ama buna esas hükümdarın kardeşleri, Mukan kardeşleri, şey oğulları izin vermemektedir. İşte bir mücadele başlar. Bu mücadele de, ki burada Çinlilerin de etkisi vardır. Bu mücadele de devletin ikiye bölünmesine sebep olur. Çin'in kışkırtmasıyla Kaan olmak için mücadeleye başladı ve devlet Doğu Batı olarak da ikiye ayrıldı diyoruz İstemi'nin oğlu. Doğu Göktürklere baktığınızda arkadaşlar... Ee... Zamanında Çin ipek ticaretini engelledi, tüccarlar sınır dışı edildi ve yaptığı baskılarla devlette açlık ve yoksulluk oluştu. Evet. Neticede iş para Çin egemenliğini kabul etti. Çin göktürkleri Çinleştirmeye başladı. Yerine geçen hükümdarlar zamanında da bu devam etti. Yani Doğu Göktürklerin e, Çinlere daha yakın olduğunu da düşünürseniz Çinlerin baskısına dayanamadı ve yıkıldı dersek daha özetlemiş oluruz. Çok da fazla hani bir e, bilgiye gerek yok diyoruz. Ve artık Çin egemenliğine giriliyor arkadaşlar. <laughs> Ancak Şipi Kağan devleti eski gücüne da 10 yıl sürdü. Sonrasında oğullarından birinin zehirlenmesi diğerinin esir düşmesiyle devlet Çin egemenliğine girdi. Yani ee, bu Göktürklerin yani Doğu Göktürklerin özellikle Kağan zamanında e, ara bir yükselme dönemi var. İşte o yükselme döneminden sonra artık tamamen devlet Çin egemenliğine giriyor. Peki Çin egemenliğine giren bu devlet yani bu Göktürk devleti Doğu Batı fark etmez hepsi birlikte. Bu Göktürk devleti ee, egemenlikten kurtulmak için mücadele veriyorlar mı? Evet veriyorlar. Bunlar 630 yılında Çin egemenliğine giriyorlar arkadaşlar. Haberiniz olsun. Birçok ayaklanma var. Birçok ayaklanma e, neticesinde e, ee, en sonunda kutluk ayaklanması dediğimiz ayaklanma başarılı oluyor. Ama o ayaklanmaya gelene kadar destansı ama sonuç alınamayan bir ayaklanma var. Kürşay ayaklanması bizzat Çin sarayına girip imparatoru öldürme derecesine gelene, geliyorlar. Ancak pusuya düşürüldüklerini görüp hepsi imha ediliyor. Haberiniz olsun Kürşat ayaklanması da meşhurdur. Devam ediyoruz. Özetleyelim bakalım Göktürkleri. Çinliler 2Q Orhon'un kitabı ise kök olarak geçer. Kuruculara Bumin Kağan'dır. Anlattık size. Bu nedir arkadaşlar? Bu şu ana kadar işlediklerimizin bir madde madde özetlenmiş şekildir. Tıp tıpkı Hunlar'da yaptığımız gibi. Evet. Devam ediyoruz. Avarların hakimiyetine demircilik yapıyorlardı. Demek ki meslekleri demircilikti. Bu Kağan avarların avarlarını yenerek merkezi ötügen olmak üzere devleti kurar ve İl Kağan unvanını alır. Evet. Burada da İl özellikle ve ötügeni dikkat çekelim. Devletin batı kanadını da Yabgu unvanıyla kardeşi istemi yönetir. Göktürklerin en parlak dönemi Mukan Kağan dönemidir. Bu dönemde Bizans'a elçi gönderildi. Türk tarihinde Bizans'a gönderilen ilk elçi heyeti de Mukan Kağan döneminde gönderilen elçiydi. İstemi Yabgun'un ölmesiyle yani amcasının ölmesiyle oğlu kağanlığını ilan edince devlet Doğu ve Batı Göktürkleri olarak ikiye ayrıldı. 630'da Çin egemenliğine giren Göktürklerde Kürşat ve Kutlak kutluk ayaklanmaları oldu ve Kutluk 680'de başarıya ulaştı diye bir özetleme yapıyoruz. Ve Göktürklerin bir diğer devleti, ikinci Göktürk devletini de aradan çıkarıyoruz. Bir diğer adı Kutluk devleti. Çünkü Kutluk ayaklanması sonrası Kutluk'un kurduğu bir devlet olarak da kendi ismiyle de anılır. Yani kuruluşu işte Kutluk Kağan'ın 50 yıllık bir mücadelesi sonrasında kurduğu bir devlet. 630'da Çin egemenliğine giren Göktürkler bağımsızlıklarına düşkünlüğü nedeniyle her daim ayaklanmışlardı. İşte nihayetinde birçok ayaklanmadan sonra e, Kutluk Kanunu'nun çıkardığı ayaklanma başarılı oldu. Ve 680'de yani bir 50 yıl sonra devleti kurmayı başardı. Bu e, masum kişiyi görüyorsunuz ama o kadar masum değil oldukça mücadeleci biri. Gelişmelere şöyle bir bakıyoruz arkadaşlar neymiş gelişmeler? Kutlu Kağan derleyen toplayan anlamına gelen il teriş ünvanını aldı ve Tonyo danışman yani aygıcı yaptı. Arkadaşlar biliyorsunuz 1. Göktürk Devleti'nde Bumin Kağan da il Kağan ünvanını almıştı. İl teriş ünvanını alan da Kutluk. Peki e, anlamını anlamı derleyen toplayan aslında sıfırdan bir devlet kurmamış. Bunun anlamı bu. Ee, dağılmış ve esaret altına alınmış bir devlet topluluğunu yeniden devletleştirmiştir. O yüzden İlteriş ünvanı almıştır. Aygıcı kelimesi var burada. Aygıcı günümüz başbakanı olarak da düşünebilirsiniz. Yani Kaan'ı baş pardon Kaan'ı bir kral olarak bir cumhurbaşkanı olarak düşünürseniz Aygıcı'yı da e, hükümet başı başbakan olarak düşünebilirsiniz. E, şimdilik eee Kok'u e, Aygıcı e, kavramını danışma olarak ele alıyoruz. E, peki o danışman olarak kimi atadı? Türk tarihinin en önemli vezirleri olarak e, veziri olarak e, Türk tarihine damgasını vuracak olan Tony Koku. Duymuşsunuzdur daha önce. Tony Kok ise Apatarkan unvanını alarak bütün askeri ve idari işlerin planlanmasında İlteriş Kağan'ın en büyük yardımcısı oldu. devlete Kutluk Devleti dendi arkadaşlar. Peki devam ediyoruz. Gelişmelerde neler var? Kutluk'un oğulları Bilge ve Kültigin küçük oğlunda olduğundan devleti kardeşi Kapkan Kağan yönetti. Evet demek ki Göktürk devletlerindeki hükümlerden bir tanesi de Kapkan Kağan'dır bilginiz olsun. Kapkan Kağan Oğuz'dan ayaklanmasını bastırmakta bastırmaktan döndüğünde Oğuzlar tarafından pusuya düşürüldü. Ha diyeceksiniz ki ya bu Oğuzlar da Türk değil miydi? Hatta Türk tarih devletlerinin en kalabalık ya da Türk soyunun en kalabalık e, soyu diyelim hatta e, değil miydi? Evet ama Göktürkler de muhtemelen Oğuzların yerli <laughs> yerlisine devlet yönetiminde söz sahibi ve e, söz sahibi yapmamış olsa, olsa gerek. Bunlar ayaklanmış. Peki demek ki Kapkan Kağan arkadaşlar Oğuzlar tarafından pusuya düştürülüyor ve öldürülüyor. Gelişmeler devam ediyoruz. Kutlu Kağan'ın oğlu Kültigin ve Bilge kardeşler Kapkan Kağan'ın oğlunu tahttan indirip Bilge Kağan kardeşlerinin ısrarıyla tahta geçti ve Tonya Koku vezir yaptı. Çin seferler, Çin'e seferler düzenledi. Çin ile ilişkiler başladı. 785'te Tonya oldu. Arkadaşlar Kutlu Kağan'ın oğulların küçük olduğunu söylemiştik. Onlar hangi oğullarıydı? Bilge ve Kültügün kardeşler. İsimleri size yabancı gelmiyor olabilir. Şimdi bunlar büyüdüler. Büyüdüklerinde e, amcalara Kapkan Kağan'ın oğulları yani kuzenleri tahta geçmişti. Fakat e, asıl taht, e, taht hakkının kendilerine ait olduğunu söylediler. Ve nihayetinde iki kardeş Kapkan Kağan'ın oğlu olan İnel'i tahttan indirmeyi başardılar. Ardından da tahta geçtiler. Fakat her ikisi birden tahta sığmayacaklar. Kim geçti tahta? Bunların içerisinde Bilge Kağan geçti. Evet Bilge Kültügin'in ısrarıyla Bilge Kağan geçti. Bu da büyük bir fedakarlık aslında. Ve bu dönemde arkadaşlar zaten Bilge Kağan dönemi e, 2. Göklük Devleti'nin en parlak dönemini yaşatan bir hükümdardır. E, Çin'le ilişkiler bu dönemde tekrar başladı. Uzun süre bir kopukluk içerisindeydi. Ayaklanmalar şubu falan filan. Ve e, sırayla bunlar öldürdüler. Önce Bilge Kağan öldü. Sonra Kutluk şey, hmm, kardeş kardeşlerden Kültigin olanı öldü. Ardından da en son vezirleri öldü diyoruz. Uyarımız varmış bir bakalım. Evet biraz önce söyledik. Türk Devleti'nin en parlak dönemi Bilge Kağan dönemidir diyoruz. Bir uyarımız daha var önemli. Bilge Kağan ki zehirlenerek öldürüldü kendisi ve Kültik'in kardeşler sırayla önce Vezir Tonyokuk her ikisi adına kitabeler diktirdi ve en son kendi adına diktirdi bu kitabeleri. Orhon yazıtları ya da Göktürk yazıtları denen bu kitabeler Türk tarihinin ilk yazılı eserleri olarak e, tarihe geçti. Arkadaşlar Vezir Tonyokuk e, çok sevdiği hükümdarlarından Bilge'nin ölümüyle onun adına Kitabet taşları yazılmış yazılardan bahsediyoruz. Evet artık ne olduğunu biliyorsunuz. Onun, onun adına, onun ağzından çıkarcasına e, yaşadıkları, yani onun yaşadıklarını ya da onun zamanında yaşanan gelişmeleri yazdırdı. Ardından e, Kültigin öldü. E, bu defa Kültigin adına yazdırdı. En sonunda kendi adına kitabeler yazdırdı ki metrelerce yükseklikteki taşlardan bahsediyoruz. görsel olması lazım. ve tarihe de Orhon yazıtları diye geçti. Veya Orhon kitabeleri hatta Göktürk kitabeleri diye geçti. Ki kendi alfabeleriyle yazdılar. Göktürk alfabesiyle yazdılar. Uygur alfabesi biliyorsunuz Uygur alfabesini duymuşsunuzdur. Türklerin kendine ait alfabeleri var. Her birinin ayrı ayrı var neredeyse. Uygur alfabesi Göktürk alfabesi. Kitabeleri peki ilk kez günümüze yansıtan ve bizim ders kitaplarımızı aktaran kim? Kitabeleri ilk kez okuyan Danimarkalı dil bilimci William Thompson olmuştur. Bu William Thompson bir savaşta Ruslara esir düştü. Esir düşme esasında Ruslar bunun bilim adamı olduğunu anlayınca kendisine izin verdiler araştırma yapmaları için. Bu da Orhon Selangani yerleri ya da Orta Asya'ya dolaşırken bir de Hazar Denizi kıyılarını pardon buralara dolaşırken bir de baktı ki burada metrelerce yükseklikte kazınmış üzerine kazınmış yazılar var. O yazılar üzerinde zaten kendisi dil bilimci laboratuvarda bir çalışma yaptı. İşte o çalışmalar neticesinde bu dili çözmeyi başardı. Özetleyelim mi? Özetleyelim arkadaşlar. Göktürk Devleti'ni evet ee, bu ikinci Göktürk Devleti'nin bir özeti. Kutluk Devleti'ni kuran Kutluk Kağan'dır diyelim biz. Kutluk Kağan İlteriş adını almıştır. Derleyen toplayan. Kutluk Kağan veziri Tonyokok'un yardımıyla devleti teşkilatlandırmıştır. Evet Tonyokok bu konuda kendisine yardımcı olmuştur diyoruz. Ve Tonyokok gelmiş geçmiş en büyük Türk vezirlerinden bir tanesidir. Yani yardımcı, yani aygıcı. Aygıcı kavramlarına, bu tür kavramlara alışın. Kutlu Kağan'dan sonra Başak Kapkan kanun geçmiş, Çin'i vergiye bağlamıştır. Bak burada önemli bir bilgi var aslında, atlamışız. Çin'i Mete vergiye bağlıyor Hunlar'da. Ardından da 2. Göksük Devleti'nde Kutlu Kağan, pardon Kapkan Kağan vergiye bağlıyor. Hoş biz Kapkan Kağan'ı es geçtik ama önemli savaşların yapıldığını da söylemiştik. Ama burada demek ki atladığımız bir nokta var. Kapkan Kağan'ın Çin'i vergiye bağlaması. Kapkan'dan sonra oğulları Bilge ve Kültigin tahta geçmiş. Vezir Tonyokok'la birlikte devleti yönetmişler. Kutlukların en parlak dönemidir. Yani Kutluk Devleti'nin en parlak dönemi Bilge ve Kültigin kardeşlerinin olduğu dönemdir. Bilge Kağan'ın ölümünden sonra zayıflayan Göktürkler, Basmil ve Karlukların saldırılarıyla yakılmıştır. Evet, Göktürkleri yıkan devletin de Vasmil ve Karluklar olduğunu söyleyelim. Birinci Göktürk devletini Hunlar, şey Çinliler yıktı, egemenlik altına aldı. İkinci Göktürk devletini de Vasmil ve Karluklar. Bunlar da Türk kavmidir arkadaşlar. Ama e, kendi içinde nasıl ki Göktürkler içinde yaşadıkları avarları yıktı, bunlar da içinde yaşadıkları Göktürkleri yıktılar. Bilge Kağan döneminde Türk tarihinin ilk yazılı belgeleri olan Orhun kitabeleri dikilmiştir ki bahsettim size. Türklerden kalma ilk yazılı belge Orhun yazıtlarıdır ki Türk tarihinin ilk yazılı belgeleridir söylemiştik. Orhun anıtları Bilge Kağan, Kültükin ve Tonya Hukuk adına dikilmiştir. Notumuz vardı, tekrar olduğu için söylüyoruz. Orhun yazıtları ilk olarak Danimarkalı dil bilimci William Thompson okumuştur tarafından okunmuştur diyoruz. Evet ile ilgili sunumumuz bitti. Aslında sadece bu özetleri bile e, iyi bir şekilde ez, şey yaparsanız hmm, okur ve üzerinde kafa yorarsanız sizin için yeterli olacaktır. Ama kafa yormanız için anlatımlara da bakmanız lazım. Aksi halde %100 bir ez, ezber yaparsınız. E, diğer türlü ezber oranınız biraz düşer. E, bir sonraki e, e, sunuda bir başka orta Asya uygarlığı olacak. O Orta Asya uygarlığı da hangisi olacak? Uygurlar olacak. Ee, daha doğrusu devleti diyelim, Türk devleti diyelim. Dolayısıyla da Uygurlar'da buluşacağız. Hadi şimdi Uygurlara doğru bir yol alalım.